Merhaba sevgili birinci sınıf öğrencileri. Artık sizler okumayı yazmayı öğrendiniz. Ee, günden güne daha hızlı ve daha güzel okuyorsunuz. Ben de bu videomda sizlere daha hızlı ve daha güzel okumak için bir çalışma hazırladım. İsterseniz benimle beraber ilk önce bildiğiniz, çok iyi bildiğiniz bir tekerlemeyi heceleyerek okuyacağız. Daha sonra da e, hecelemeden daha hızlı bir şekilde okuyacağız. Ben sizlere iki tane kağıt hazırladım. İsterseniz başlayalım. İlk önce tekerlememiz Portakalı Soydum tekerlemesi. Dediğim gibi çoğunuz biliyorsunuzdur. Oyun oynarken bu şekilde sayışmalar yapıyorsunuz. E, ebeyi seçmek için. Hemen başlayalım. İlk önce başlığımızı heceleyelim. Portakalı soydum. Portakalı soydum. Baş ucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Dolapta pekmez. Yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik. Fatmacık cık cık cık. Sen bu oyundan çık. Evet, hece hece okuduk. İsterseniz siz videoyu durdurup kendiniz de bir kez böyle heceleyebilirsiniz. Şimdi biraz daha hızlı okuyalım ikinci kağıdımızdan. Yine bunu da renkli renkli yazdım heceleri görün diye. Başlığımız portakalı soydum zaten biliyoruz. Başlayalım bakalım. Portakalı soydum, baş ucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cık cık cık. Sen bu oyundan çık. Evet sevgili öğrenciler, bu şekilde sizler videoyu durdurup e, defalarca okuyabilirsiniz. beş defa, on defa okuyabilirsiniz. Ya da isterseniz videoyu durdurup buradaki portakalı soydum tekerlemesini, sayışmasını defterinize bir kez yazın baka baka.
Daha sonra bir büyüğünüz size söylesin, bir de bakmadan yazmayı deneyin. Eğer bakmadan da doğru yazıyorsanız artık iyice öğrendiniz demektir. Ve bunu yine sayışma şeklinde de söyleyebilirsiniz. Daha hızlı da söyleyebilirsiniz. Bir kez de son kez hızlı bir şekilde okuyup o şekilde dersimizi bitirelim. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cık cık cık. Sen bu oyundan çık. Evet sevgili öğrenciler, yine okumayla ilgili, yazmayla ilgili başka derslerde görüşmek üzere. Sizlere her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.